Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Efe. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bu haftaki bahçe durumumuzu arkadaşlar, böyle bir haftada fazla geçti. Bahçemize bakmayalı. Ee, yağmurlardan dolayı giremedim, çıkamadım. Bayağı bir zayiat oldu. Şöyle bir çapa yaptık. Kenarlarını topladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bahçemizin son durumu bu şekilde. Ee, bu diktiğimiz soğanlar hepsi püskürdü. Şuralara yeni soğanlar ektim. Soğan diyorum, pırasa ektim. Pırasalar da çıktı arkadaşlar. Şöyle şu aralar artık marul ekme zamanı geldi. Diğer marullarımız maşallah var. Topladı kendini bayağı. Karnabaharlarımız da gayet öyle. Oradaki soğanların hepsi e, bozulduydu arkadaşlar. Göğerden ektiğimiz. Elimizdeki soğanlarda gene soğanlar vardı. Onları da oraya koyduk. Oraya ektik. Burada soğanlarımız vardı biliyorsunuz. Bunları yedik. Zeytinimizin kenarındaki soğanlar halen daha orada duruyor. Ispanaklarımızın son durumu arkadaşlar. Ispanaklar tabi hava şartları soğuk gittiği için biraz daha büyüme hızını yavaşlattılar. Ama gayet güzel gözüküyorlar şu an. Havalar ısındığı zaman, bir daha yağmurlar olduğu zaman, yani biraz güneş gördüğü zaman hepsi filizlenip püskürecektir. Bunların arasında arkadaşlar hepsinin şöyle göstereyim, aralarında pırasalar var. Aldığımız, pazardan aldığımız pırasalar ektik oralara. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zeytinimizin durumu. Zeytinimizin keyfi yerinde. Haftaya da bunu artık budayacağız arkadaşlar. Vakti geldi. Şu iki zeytine de destek koyup yukarı doğru gitmelerini sağlayacağız. Evet. Bahçemizin son durumu. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.